Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve e, Diletta'dan güzel ve güzel paylaşımlarla karşınızdayız. E, muhteşem ikilimizin, e, popüler ikilimizin güzel çiftinin en güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. İtalya'da tanışıp e, sevgili olan ve aşklarını evlilik yolunda hızla ilerleten güzeller güzeli Diletta ve yakışıklı Türk oyuncumuz Can Yaman'ın muhteşem paylaşımlarını, çiftimizin özel karelerini sizler için toparlayarak yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.